Sayıştay raporu, Cumhurbaşkanlığı'nın günlük harcaması on milyon lira. Sayıştay'ın iki bin yirmi bir yılı denetim raporuna göre Cumhurbaşkanlığı'nın tıbbi ve laboratuvar malzemesi harcamaları iki bin yirmi yılına göre iki kattan fazla arttı, elli bir virgül sekiz milyon liradan yüz on iki virgül dokuz milyon liraya yükseldi. Zirai maddeler kaleminde yapılan harcama ise iki bin yirmi bir yılı yapılan harcamaya göre yaklaşık beş kat artarak kırk altı milyon üç yüz kırk üç bin dokuz yüz doksan iki liraya çıktı. Anka Ajansı'nın haberine göre, Cumhurbaşkanlığı'nın içecek harcamasında önceki yıla göre yaklaşık bir milyon liralık artış görüldü. iki bin yirmi yılında içecek için bir milyon sekiz yüz yetmiş iki bin sekiz yüz altmış bir lira harcanırken, iki bin yirmi bir yılında bu harcama iki milyon sekiz yüz on üç bin dokuz yüz kırk sekiz liraya çıktı. Cumhurbaşkanlığı'nın iki bin yirmi bir yılı temsil ve tanıtma giderleri ise iki bin yirmi yılına göre yaklaşık sekiz milyon liralık artışla kırk bir milyon dört yüz altmış üç bin beş yüz altmış altı liraya ulaştı. Sayıştay'ın, Cumhurbaşkanlığı'nın iki bin yirmi bir yılı hesapları üzerindeki denetim raporu yayınlandı. Sayıştay'ın iki bin yirmi denetim raporundaki verilere göre, Cumhurbaşkanlığı'nın iki bin yirmi yılında iki milyar sekiz yüz doksan altı milyon yüz yetmiş dört bin üç yüz elli lira altmış altı kuruş olan toplam harcaması sekiz yüz on dört milyon altı yüz yirmi yedi bin yüz doksan altı lira artışla üç milyar yedi yüz on milyon sekiz yüz bir bin beş yüz kırk altı liraya yükseldi. Cumhurbaşkanlığı'nın iki bin yirmi yılında yaklaşık sekiz milyon lira olan günlük harcaması iki milyon liralık artış ile yaklaşık on milyon liraya ulaştı. Cumhurbaşkanlığı'nın iki bin yirmi yılında üç yüz on dört milyon beş yüz altmış bin beş yüz yetmiş dokuz lira olan personel harcaması, yaklaşık elli dört milyon liralık yükselişle üç yüz altmış sekiz milyon yedi yüz yetmiş üç bin iki yüz kırk bir liraya çıktı.